Merhaba arkadaşlar, ben mister Talk, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bugün yine bayide incelediğim, kendisi küçük ama işlevi büyük bir aracı tanıtacağım. Sizin de bildiğiniz üzere her geçen gün araç fiyatları artıyor. Otomatik, şehir içinde kullanışlı, az yakan bir araca birçok kişinin ihtiyacı oluyor. Bir de İstanbul gibi kalabalık bir şehirde yaşıyorsanız sürekli dur kalk trafiğine, daracık sokaklara, yanlış park edilmiş araçlara rastlamanız mümkün. Araç küçük olduğundan kaçması da bir o kadar rahat oluyor. Şimdi küçüklük demişken bir de aracın boyutlarına değinmek istiyorum. Aracın boyu üç metre altmış yedi santim, eni bir metre altmış sekiz santim, yüksekliği bir metre kırk sekiz santim. Kendi sınıfında Kia Picanto, Fiat Panda, Fiat beş yüz gibi araçlarla kapışacak seviyede. Bir de B segmenti kardeşlerinden elli santim kısa. Şimdi bak, biz ailecek Polo'ya sığamıyoruz. Arkada bunu nasıl sığacaklar? Kardeşim ben gidiyorum buradan. Şimdi konumuza gelecek olursak yeni i on önden asabi duruyor. Ön tarafında bir önceki nesilden alışık olduğumuz L E D gündüz farları geliyor. Farlarda mercek yok maalesef. Ee, bana önden bakışı kızgın bir civciv gibi geldi. Küçük ya, o hasebiyle civciv dedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Aracın motor ve şanzıman detaylarına baktığımda Hyundai'nin bir sıfır atmosferik M P I motoruna sahip, Multipoint Injection, yani çok enjeksiyon anlamına gelmekte. elli yedi beygir güç üreten bu motor beş ileri A M T şanzımanla geliyor. Hyundai eleştirilere dikkat edici olacak ki dört ileri tam otomatik şanzımandan vazgeçmiş. Peki bu A M T ne? Hangi arabalarda kullanıldı? Tanıdık mı? Bir bakalım yani. Araştırdım. Şimdi A M T Automated Manual Transmission anlamına geliyor. Manuel bir şanzımanın birkaç sistem yardımıyla otomatikleştirilmiş, debriyaja basan robotu bulunan bir şanzıman. Böyle özetleyeyim. Yürütme maliyetleri ve diğer şanzımanlara göre ilk satın alım maliyeti düşük olsa da vites geçişleri sırasında hissedilen güç kaybı ve yokuşlarda geri kaçırma problemi ve yüksek torklarda kullanılmaması sebebiyle ekonomik şanzıman türüdür. Opel Easytronic, evet tanıdınız, bir A M T şanzıman. A M T şanzıman ekonomik bir çözüm olsa da baskı balatalara sahip olması ve çabuk aşınması ve robotize sistemin yüksek ihtimalle arıza vermesinden dolayı tercih edilmiyor diyorlar. Tabi Hyundai tercih etmiş. Bir bildiği var herhalde diyorum.
Really, nigga?
Şimdi aracımızın sıfır yüzü on yedi nokta üç saniye, torku doksan altı nanometre, üç silindirli on iki valflik tatlı bir motor. Yani her silindire dört valf, iki M, iki egzoz valfi düşüyor.
E işte şehir içinde akan bir trafik içinde yeterli işte az yakması için. Aracın içine geçerken ilk dikkatimi çeken kapı tutamaçları oldu. Boyasız plastik parçalarla geliyor. Tabii ki bu bas paket, hatırlatmak gerekir. Kapı kontrollerine geçtiğimde aynalar elektrikli geliyor ve dört cam otomatik. Aynalar elektrikli katlanmıyor. İç döşemelerine baktığımda açık renk ve desenli kumaş gerçekten, e, yeterli ve aracın içini açmış. Açık renk döşemeler aracı ferahlattığını söyleyebilirim. Kadranlar ise minnacık, araca yakışmışlar. Vites topuzuna baktığımda robotize bir şanzıman olduğundan dolayı P harfini göremiyoruz. Vitesin ön tarafında telefon koymak için ve bozuk para koymak için küçük cepler mevcut. El freninin çevresine geçtiğimde çevresi boş. Kenarlarda yuvarlak havalandırma menfezleri mevcut. Bunlar sportif hareketler. Hyundai'yi tebrik ediyorum bu konuda. Torpidonun üstünde bir boşluk var. Tam peçete koymalık. Türkiye'yi düşünmüş olmalılar. Orta kısımda da bir çakmaklık girişi ve U S B soketi var. Klima kontrollerine geçtiğimde manuel ayarlanıyorlar. Multimedyaya da baktığım zaman Dacia Logan'dan hallice gelişmiş, Bluetooth'u olan küçük ekranlı eski nesil bir ekran var. <laughs> Bir multimedya var. Hiç yakıştıramadım. Zaten araç ticari gibi her yeri plastik. Biraz insan teknoloji istiyor açıkçası. Direksiyon yeni nesil klasik radyo kontrollerinin olduğu deri olmayan bir yapıya, fonksiyonlarına baktığımda ise sağ tarafta kadranlar arasında bilgi ekranları geçiş, sol tarafında ise çağrı cevaplama ve radyo, radyo kontrolleri mevcut. Direksiyon arka tarafındaki kontrollere geçtiğim zaman otomatik far var, otomatik silecek yok. Arka tarafa geçtiğimde kapı saklama hacimleri dar ve sert plastik. Arka tarafta da devam ediyor. İsterseniz sesi dinleyin. Sadece önde tavan tutamağı var. Araçtan çıkarken dikkatimi çeken arka farlarda i on yazıları oldu. Arka bagaj hacmi iki orta boy valiz alır. Bagajın altına tamir kiti geliyor. Bagaj kapatma tutamağı sol tarafta var. Pantizot elle kalkıyor. Lastiklere geçtiğimde yüz yetmiş beş, altmış beş, on dört jant kapakları ile geliyor. Şimdi son değerlendirmeye gelecek olursak i onun bana söylenen fiyatı yüz yirmi yedi bin T L. Merak edip Kore fiyatına da bakmak istedim. Hyundai i on araçlarını Kore'ye üretmiyor. Almanya fiyatlarına bakacak olursak bizimkisi bas paket Jump. Almanya'da Pur diye geçiyor. Fiyatı on bin dokuz yüz doksan euro. O da seksen bir bin altı yüz T L ediyor günümüzün kuru ile. Diğer paketlerin varyantlarını Almanya fiyatlarında buraya bırakıyorum. Tabii ki ülkemizin şartları ve Avrupa, Avrupa'nın şartları bir değil. Donanım olarak fark var diye biliyorum. O yüzden yanlış değerlendirme olmasın. En yüksek paket on sekiz bin doksan euro ama donanım farkı var. Bunun da bildirmek gerek.
Şimdi baktığımızda üç silindirli, az yakan, şanzımanı basit, arızalandığında kolayca tamir edilebilen ucuz yollu bir şehir aracı yapmışlar bence. Fazla bagaja ihtiyacınız yoksa, şehir içinde fazla vakit geçiriyorsanız ki geçiriyorsunuz, kesinlikle multimedya şart, eksik kalmış bence. Park sıkıntınız da var ise tercih edebilirsiniz. Ama azıcık kalite açısından yumu-, yumuşak plastik isterdim. Ön tarafta, yanlarda falan. Tabii ki fiyat yüz yirmi yedi bin T L olunca bagaj hacmi arıyorsam, benzinli olsun istiyorsam araçların çoğu aynı yakıyor. Neyse, aklımda Dacia Sandero geldi. Hem full, hem benzinli, hem turbolu. Fiyatı da daha düşük. Daha fazla i on fanı <laughs> gelmeden ben kaçayım. Evet, şekil istersem i on, daha çok şey istersem B segmentinden Sandero'yu tercih ederdim. Yakalarsam onu da çekeceğim. Şimdilik ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.